Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kartlarımı göstereceğim. İlk önce bir iki yüz elli kupa olan bu'yu alacağım. Bu nerede ki? Ha, bu burada. iki yüz elli kupayı açılıyor. Ben ilk bir size kupa yolu olanları göstereyim. Bull, Dynamike, bu, bu sekiz bit, Mecha bu, buyla bunun yeni kostümü ve şimdi efsanevileri tanıtacağım size. Efsaneviler Leon, ay pardon, Spike, Leon, Sandy, Crow, Amber. Efsaneviler de burada bitti. Şimdi destansıları göstereceğim size. Nani, bende olanlar tabii ki de. Nani, Frank, başka var mı yok. Şimdi enderleri tanıtacağım. Poco, El Primo. Şimdi şeylere geldi sıra, gizemlilere. Genie, Max, Sprout, böyle karışık Sprout, Max, Genie. Şöyle yukarıya çık çıkartacağım yoksa sığmadım. Şimdi kromatikleri tanıtacağım. Surge, yeni gelen karakter Lou. Ay, gizemlilerden tanesini unutmuşum. Mortis. Ve Süper Ender. Süper Ender Carl ve Daryl. Yani şimdi bunların size canlarını göstereceğim. Bu bunun canı beş bin. Surge'un canı iki bin sekiz yüz. Dynamike'ın canı iki bin sekiz yüz. Lou'nun canı üç bin dokuz yüz yirmi, öyle hatırlıyorsam. Bu'nun üç bin altı yüz, sekiz bitin dört bin sekiz yüz, Daryl'ın beş bin, Carl'ın dört bin, Mecha Bu'nun üç bin sekiz yüz, Spike'ınki iki bin dört yüz, Leon'unki üç bin iki yüz.
Sandy'ninki üç bin sekiz yüz. Crow'unki iki bin dört yüz. Amber'ınki üç bin, yeni geldi o da tabii ki. Nani'nin iki bin altı yüz. Frank'in Frank'in altı bin dört yüz. Çok severim. Bir de benim kupam altı bin altı yüz on yedi. Sizinki yorumlarda yazın. El Primo altı bin. Poco dört bin. Sprout üç bin miydi? üç bin yüz müydü? Öyle bir şeydi. Max'inki de üç bin iki yüz. Gene'ninki üç bin beş, üç bin dört yüz. Mortis'in, Mortis'inki de e, üç bin sekiz yüz. Ve burada videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Yo, like atın, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazın bir şeyler. Bay bay.